Yaz mevsiminde en sık karşılaştığımız problemlerden biri güneş yanıkları. Ne kadar uyarılarda bulunsak da sıklıkla insanlar, özellikle çocuklar güneş koruyucu sürmekte zorlanıyorlar ve sonuç itibariyle yanıklar oluşabiliyor. Peki güneş yanığı olduğunda ve siz eğer ki ıssız bir bölgedeyseniz, hemen bir hekime başvuracak bir bölgede değilseniz kendiniz nasıl müdahale etmelisiniz? Çok bilinen bazı yanlışlar ile müdahale etmemelisiniz. Bunlar nedir? Mesela diş macunu sürmek, yoğurt sürmek, sirke sürmek. Bunlar güneş yanıklarını tedavi edici yöntemler değil. Peki ne yapalım? Hemen serinletme yöntemine geçmemiz gerekiyor. Yani buz kompres yaparak, ancak buzu direkt yanığa değil, buzu sarıp buz kompres yaparak yanığı ferahlatmamız gerekiyor. Ve bolca elimizin altında herhangi bir nemlendirici bulup bu nemlendiriciyle dokuyu sürekli nemlendirmemiz ve derinin kendisini soymamasına uğraşmamız gerekiyor. Yapabileceğimiz iki acil önemli yaklaşım bu. Tabii ki bitkisel bazı yağlardan da faydalanabiliriz. Genellikle koruma amacıyla kantaron yağı eğer ki koymuşsanız valizlerinize kantaron yağından da faydalanabiliriz. Ancak bu birinci derece yanıklarda sizi kurtaracaktır. Eğer ki yanıkta ertesi gün bir su toplaması, yani bizim bül dediğimiz içi su dolu kesecikler görüyorsanız bu ikinci derece yanık anlamına gelmekte. Bu zaman zaman iz bile bırakabilmektedir. İşte böyle bir durumda mutlaka bir dermatoloğa başvurmanız gerekmekte. Bu durumlardan kaçınabilmeniz için 2 saatte bir güneş koruyucunuzu tekrarlamanız ve aynı zamanda denize girip her çıkışta yine güneş koruyucuyu sürmeniz gerekmekte. Güneş yanıkları basit gibi gözükse de ilerleyen zamanlarda, hele hele ikinci derece ve daha üstü yanıklar ilerleyen yıllarda kansere bile sebep olabilir. O yüzden lütfen dikkat.